Gel. Gel. Bak bu da tasmalıymış. Gel. Gel. Dur dur. Dur kızım dur. Benden kaçıyordu.
Gel.
Şşt. Sakin ol, sakin ol. Gel. Gel bak gel.
Gel gel burada da.
Kıskanma gel. Sana da var gel.
Gel bak burada da var gel.
Hadi. Abla şunu ona. Heh.
Gel. Dur bir kafanı.
Gel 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 buraya gel. Sen oraya karıştırma gel.
Dur anne. Dur dur açalım dur açalım. Açalım.
Heh, gel. Hı.
Gel sen de ye gel. Gel kuzum. Gel.
Burada karşılaşmıştık hatırladınız mı? Korkuyordu benden.
Ha? Gel.
Ö- özür dilerim.
Korkma korkma. Gel. Bak elimde var ama. Gel anne. Gel oğlum. Gel oğlum gel korkma gel. Korkma gel. Gel korkma. Gel benim gel. Gel annem bak bak.
Abi bunu da ilk defa görüyorum. Onlar baktığımız yavrular. Ee, ama bunu ilk defa görüyorum. Koştu geldi ama nedir ne değildir bilmiyorum. Sen kimlerdensin? Yeni misin?
Çok tatlı şu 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 şu.
Bu benden, benden kaçıyordu.
Şu.
Bak şu da çok güzel. Bak.
Hmm.
Şu şu bu taraftaki.
Şu mu?
Çok,
Evet hepsi güzel. Annem al. Al kızım.
yüzüne falan baksana. Abi ne kadar güzel gözleri.
Evet.
Bunlar buraya atıldığında beş kardeşti. Ee, iki tanesi öldü. Ee, şu da sonradan geldi.
Hı.
Önce kaçıyordu bu benden öbür taraftaki. Şimdi arkadaş olduk. Gel bakayım.
Annem oy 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 seni.
Bugün gün söylemeye gerek yok. Bak hele her gün gün söylüyordum ama bugün söylemeye gerek yok. <laughs>
Cumartesi.
Bazen bazen şaşırıyorum.
Ben de şaşırıyorum.
Cumartesi miydi, pazar mıydı? Hemen yazıyorlar. <laughs> Bu cumartesi değil. Şey hani insanlara örnek olsun diye ben gün söylüyorum ki herkes böyle yürekten mücadele etsin.
Ay. Oğlum. Kuzum.
Hani ilk defa görüyorlar mesela, anladınız mı? Sonra saldırıyorlar, saldırıyorlar.
Hoş hoş.
Bak ben onu ilk defa görüyorum. Nasıl acıkmış.
Ne o?
O koştu geldi, ilk defa görüyorum onu.
Aa.
Yeni mi atıldın sen?
Gel, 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 gel.
Bunlar tek tek yiyecek ya. Sevgi bile artık bunlara lüks, anladınız mı? Gel. <laughs> Üzülme, biz su bakarız Allah'ın izniyle.
Oy oy sen, sen acıktın mı?
Bak bu ablan, bu abin, önce Allah, binlercesi var sizlere mama gönderen.
Sen acıktın mı? Hii, kuzum, annem. Dur, dur, dur.
İlk defa görüyorum. <laughs> Şimdi ne oldu biliyor musun? Bak bak bak. Bak ne oldu biliyor musun? Şu oradan geliyorum. Diyeceğim ki bunlar çok iyi anlaşır diyeceğim. Birbirinize diş gösteriyorsunuz. Kapa şu dişi. Şşt. <laughs> Tamam. Şşt. Bu sonradan geldi. Bunlar beş kardeşti. <laughs> Pes etti.
Gel annem, gel, gel, gel.
<laughs> Şanslarından hava da çok güzel.
Sen ne tatlısın ya. Sen ne tatlısın annem.
Canım ablam ya.
Kuzum. Benim Akira'ma benziyor rengi biraz.
<laughs> Abimin bu üçüncü senesi.
Vallahi.
Yağlamın ikinci senesi. Düşünün, Antalya tatile geliyorlar. Antalya buraya beş yüz kilometre.
Annem.
Bundan büyük mutluluk olabilir mi?
Balım.
Bu garipler için
Sürmeli gözlüm. Sürmeli gözlüm.
bize de çok büyük moral oluyor.
Sürmeli gözlüm.
İnanıyoruz ki, e, biliyoruz ki yalnız kalmıyoruz. Allah kimseyi zorda bırakmaz. Gel lan kı dedin, gel, gel buraya. Şu eşek.
Hangi evet.
He abi. Şey. Geldi geleli yiyor. Oradan dağların arasından koştu geldi.
Allah Allah.
Maalesef.
Evet. Anne. <laughs> Dur oğlum vereceğim dur. Bak hemen kaptı bak. <laughs> Annem al. Al balım seni, al balım seni. Tamam bitti. Aa, o bir kardeşlere de vereceğiz daha. O bir kardeşleri de vereceğiz daha anne.
Bitmiş mi?
Bitmiş. <laughs> Ay çok tatlı ya şuna bak, şuna bak.
<laughs>
Şuna bak çok tatlı. Sen benim kuzuma benziyorsun. Oy annem. Sen çok benziyorsun sana
Dediğin gibi abi hala yiyor ne kadar acıktıysa. Allah kimseyi açlıkla e, terbiye etmesin kurban olduğum Allah.
Amin. Birinde şunda diken var, onu çekemedim bir türlü. Gel anne gel. Gel. Gel dikeni çekeceğim gel. Gel. Gel kuzum.
Her gün geziyorum böyle yüzlerce canın karnı doyuyor. Her gün.
Gel korkma gel.
Ben bir günde bugün evde oturdum, oturuyorum dediğimi duydunuz mu?
Korkma gel. Korkma.
Duyamazsınız. Mesela dün Allah işte Allah Allah o, o orada o, oraya gönderecek Allah.
Gel. Gel kuzum.
Yani o küçücük yavru nasıl acıkmış o kuyruğunda kurtlarla.
Yok annem gitti. Bak gitti bak yok.
Nasıl acıkmış.
Bak gitti. <laughs> Ya tatlı. Ya çok tatlı ya. O aşk ya. Gel gel. Gel aşkım gel annem korkma. Korkma ben sana bir şey yapmam annem. Balım.
Onun bir ayağı bir gün ayağı ağrıtmış. İki gün toparladı. <laughs> Öyle ya abi ya.
Evet. Oh. Gel dikenini çekelim gel. Balım gel annem. Yok bir şey yok. <laughs> Bak yine aldı. Ay.
Bak. Halbuki onlar kardeş.